Evet arkadaşlar, baştan uyarıyorum. Eğer matematik temeliniz zayıfsa, matematik fobiniz varsa, hiç integral bilmiyorsanız bu videoyu izlemeyin. Evet. Ama eğer 12. sınıfsanız, integral çalışmanız gerekiyorsa, biraz altyapınız varsa o zaman izleyebilirsiniz. Evet, sorumuz şöyle. X üzeri 4 artı 2x küp artı x kare çarpı x kare eksi x artı 1'in karesinin integralini alınız. Evet, nereden başlayalım arkadaşlar? Şurayı x kare parantezine alarak başlayalım. X kare parantezine alıyorum. Ne kalıyor? X kare artı 2x artı 1 kalmış oluyor. Çarpı x kare eksi x artı 1'in karesi. Şimdi şuraya odaklanacak olursam burası arkadaşlar x artı 1'in karesi mi? Evet. O zaman geri kalan kısmı da şöyle yazayım. X kare eksi x artı 1 karesi. Şimdi şu iki tane kareyi birleştirelim. Tek bir üs olarak yazalım. Yani x kare, şöyle köşeli parantez açayım. X artı 1 çarpı x kare eksi x artı 1 şöyle karesini köşeli parantezin üzerine almış oldum. Şimdi arkadaşlar şuraya odaklanacak olursak tekrardan neyi görüyoruz? Burası neyin açılımı? X artı 1 çarpı x kare eksi x artı 1. Arkadaşlar burası 2 küp toplamı açılımı, yani x küp artı 1'in küpü. 1'in küpü 1 olduğu için orayı böyle bırakalım. Evet. Sonra karemiz var. Sonra şöyle başta x kare var. Ne yapıyorduk? Buranın integralini almaya çalışıyorduk. Evet. Şimdi buradan itibaren ne yapacağız? Arkadaşlar değişken değiştirme yöntemi kullanarak bu integrali alacağız. Yani x küp artı 1'e u diyelim. Sonra her iki tarafın diferansiyelini alalım. Yani önce türevini alıyorum. 3x kare. Sonra neye göre türev aldık? X'e göre dx. U'nun türevi 1 çarpı du. 1 çarpı du du'ya eşit. Şimdi bana x kare dx lazım. O zaman x kare dx'i çekecek olursam du bölü 3 gelmiş oldu. O zaman arkadaşlar integralimiz neye dönüştü? Şu x küp artı 1 yerine u yazdım. U kare çarpı x kare çarpı dx yerine de du bölü 3 yazdım. Du bölü 3. Şimdi şu bölü 3'e başa çekebilirim. Yani 1 bölü 3 integral u kare du gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, şimdi 1 bölü 3 çarpı u karenin integrali üssü 1 artırıyorum. 3 oluyor. Sonra yeni üsse bölüyorum. 3. Sonra bir de c'miz geliyor. Şimdi paydadaki çarpı 3'leri birleştirelim. 3 çarpı 3 9 olsun. Şöyle. U üzeri 3. U neydi? X küp artı 1'di. Yani x küp artı 1'in Küpü artı c olarak integralimizi almış olduk. Yani şu ifadenin integrali neymiş? X küp artı 1'in küpü bölü 9 artı c. Bakın ne güzel tertemiz çıktı. Evet, aslında o kadar da korkulacak bir şey yokmuş. Yapılabilir. Beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.